Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlere taraftar bebek Convers patiğimizin şu kenar kısmının nasıl yapıldığını göstereceğim. İlk videomda patiğimin taban kısmının nasıl yapıldığını anlattım. İkinci videomda şu yan beyaz kısmının ve üzerinin çizgilerinin nasıl yapıldığını anlattım. Üçüncü videomda ön burun ve şu kulak dediğim kısmının nasıl yapıldığını anlattım. Bu videomda ise şu kenar kısmının nasıl yapıldığını anlatacağım. Öncelikle şöyle ilk yaptığım kısımlarını göstereyim patiğimin. Patiğim bu aşamada. Şu anda şu kenar kısmına başlıyorum yapmaya. Bu kenar kısmını yaparken şöyle patiğimi elime alıyorum. Daha önceki burun kısmını yaparken içten alıyordum. Burada normal olarak yapıyorum. Bittiği ilmeğin son şurada bitiyor ya. Yanındaki ilmekten battım. İpimi şu şekilde çektim. Bir tane zincir çektim. İpimi arada yürütüyorum. Her ilmeğe batarak sık iğne yapıyorum. Patiğimizin en kolay kısmı bu kısmı. Diğer kısımları ayarladıktan sonra kalan ilmeklerimize bu şekilde bütün ilmeklere batarak sık iğne yapıyoruz. Patiğimiz iki yaş, hatta iki buçuk yaşa dahi uygun olabilecek büyüklükte bir patiktir. Küçültürken de ilk başlangıç zincirimizi eksik çekerek küçültebiliriz. İkişer zincir eksik veya fazla çekerek patiğimizi büyütebilirsiniz. İplerinizi bu şekilde arada yürütürseniz daha sağlam ve temiz bir örgü olacaktır.
Daha değişik Converse patiklerimin de videoları olacak. Bu patiğimi aşamalarını ararken taraftar bebek konversi diye ararsanız rahatlıkla bulabilirsiniz. Patiğimin diğer aşamalarını ve videolu anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifenin örgü dünyası nokta com adresini ziyaret etmeyi unutmayın. Videonuzun sağ üst köşesindeki abone ol yazısına tıklayarak YouTube örgü kanalıma abone olabilirsiniz. Yavaş örüyorum ki anlayabilin diyerek. Battığım ilmekleri umarım rahatlıkla görebiliyorsunuzdur. Sonuncuya da battım. Bir tane zincir çektim, örgümü ters çevirdim. Şu ilk gördüğünüz ilmeğe değil, ikinci ilmeğime giriyorum. Bu kısmında biraz eksilme olması gerekiyor. O yüzden ilmek eksiltiyorum. Buralarda herhangi bir eksiltme artırma yapmadan her ilmeğe batarak sık iğne yapıyorum. Üzerinin yazısında sonradan yaptığım zincir tekniğiyle üzerine tel alarak diktim. İstediğiniz takıma, istediğiniz renge uyarlayarak değiştirebilirsiniz. Veya hiç takım adı üzerine işlemeden de değişik renklerle örerek kullanabilirsiniz. Şimdi son ilmeklerime geliyorum.
Şuraya değil de şu ilmeğin arasına giriyorum ki kenarım düzgün olsun diye. Bir zincir çektim. Dönüşte ilk deliğe değil ikinci deliğe batıyorum. İlk deliğe değil ikinci deliğe battım. Tekrar göstereyim. Bir zincirle döndüm. İlk deliğe değil ikinci deliğe battım. Bu şekilde kenarlardan ilmek eksiltmiş oluyorum. Aynı şekilde son ilmeğime geldim. Şuraya değil, şuraya değil, şu yandaki ipimin arasından geçiriyorum. Kenarı düzgün olması için bir zincirle geri döndüm. İlk deliğe değil, ikinci deliğe batıyorum. Aynı şekilde tepelerine batarak hiç ilmek atlamadan sık iğnelerimi yapıyorum. Aynı şekilde şuraya değil, bakın şuradaki ipin arasına giriyorum. Bir zincirle geri döndüm. İlk deliğe değil, ikinci deliğe batarak devam ediyorum. Gördüğünüz gibi şu kısmın eksilmesi gerekiyor. Aynı şekilde sıra sonuna geldim. Son şuraya değil, arasına batıyorum ki kenarı düzgün dursun. Bir zincirle geri dönüyorum. Her geri dönüşümde ilk deliğe değil, ikinci deliğe batıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Tekrar sıra sonuna geldim. Bir zincirle geri döndüm. İlk deliğe değil, ikinci deliğe batıyorum. Evet, gördüğünüz gibi patimin yan tarafını bitirdim. Başlangıç yerine geldiğim zaman şöyle göstereyim. Başlangıç yerinde ipimi koparttım. Şöyle ölçü vereyim ben size. beş santimetre. Sarı kısmımın uzunluğu beş santimetre oluncaya kadar örüyorum ve ondan sonra bitiriyorum. Şu üzerindeki gördüğünüz lacivert kısmın nasıl yapıldığını görelim şimdi de.
Bu lacivert kısmı yaparken patiğimizin başlangıç kenarından değil, diğer şu bitiş kenarından yapıyoruz, başlıyoruz. Şu ilmeğimin, en sonuncu ilmeğimin şu bu tarafındakine girmiyorum. Yani normal şu şekilde tepesinden girmiyorum. Bu taraftaki ipine girmeden sadece şu taraftan batıp ipimi çektim. bir, iki, üç tane zincir yaptım. Daha sonra diğer taraftaki zincirimin şu kenarına battım. Kenarına üçlü trabzan yaptım. Aynı şekilde şu kenarına batarak üçlü trabzan yapıyorum. Yani komple girmiyorum zincirim içerisine. Bu taraftaki kalıyor, şu tarafına giriyorum ki devrildiği zaman ipim kalın ve e, örgüm net ve sert durduğu için kıvrılırken sorun yaşar. Sorun yaşamaması için sadece zincirimin üst tarafındaki katına girerek üçlü trabzan yapmaya devam ediyorum. Sıra boyunca atlamadan bütün zincirlerime batarak üçlü trabzan olarak yapıyorum ki bu kısmı biraz daha esnek ve yumuşak dursun. Üzerine kıvrılacağı için kalın ve kaba durmasını istemiyorum. İlmek atlamadan bu şekilde devam ediyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Sıra sonuna geldim. Sonuncu ilmeğimin de içinden girerek trabzanımı yaptım. üç tane zincir çekip ters döndüm. İlk deliğe batıyorum. Hiç sıra atlamadan sıra sonuna kadar aynı şekilde hepsine batarak üçlü trabzanlarımı yapıyorum ve bitiriyorum.
Sıra sonuna geldim. İki sıra üçlü trabzandan sonra ipimi koparttım. Şu şekilde dışa doğru kıvırıyorum ve şu kenarlarından iğneyle birer kere tutturuyorum açılmaması için. Her iki kenarından da şu şekilde iğneyle tutturuyorum. Patiğimizin bitmiş hali. Şimdi şu Fenerbahçe yasında nasıl yapıldığını da göstereyim ben sizlere. Öncelikle biraz uzunca bir ip alıyoruz. İkiye katlıyoruz şu şekilde. İpin, ipin şu uç kısmı aşağıda kalacak şekilde şöyle göstereyim. Aşağıda kalacak şekilde diğer kısmını elime doladım. Bir kere tığımda şöyle şu şekilde aldım. Şu şekilde. Bir tur attırdım. Bir tane zincir yaptım. Diğer aşağı taraftaki uzunca olan ipimi elimle şu şekilde tutuyorum. Tığımı ipimin alt tarafından şöyle geçiriyorum. Diğer ipimi çekerek ikisini birlikte örüyorum. Alttan. İpimi yani şu şekilde altından tığımın üstüne doğru doluyorum. Ve diğer ilmeğimi, ipimi şu şekilde ikisini birlikte örer gibi topluyorum. Bu şekilde ördüğüm zincirimi kendi elimle şekillendirerek B harfi şeklinde patiğimi üzerinden tel alır gibi dikiyorum. Şöyle göstereyim. Daha sonra bunu yeterli uzunluğa geldikten sonra şöyle kıvırıyorum. Alt tarafını da kıvırıyorum. Öncelikle şu ipimi nasıl kopardım göstereyim. Yeterli uzunluğa gelince şu şekilde çektim ve kestim. Alt tarafındaki kalan iplikle şöyle bir düğüm atıyorum ki oradan sökülme yapmasın diye. Daha sonra şu şekilde kıvırdım. Şöyle ortada birleştirerek B harfimi oluşturup yan tarafına tel alır gibi dikiyorum. Aynı şekilde de F harfini de yapıyorum. Gördüğünüz gibi bitmiş halde bu şekilde. Kolay gelsin hanımlar.